yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Çalışma Bakanlığı yeni bir yardım paketi hazırlıyor. Bakan Heil, A R D'de yayınlanan Maischberger programında savaş nedeniyle gıda ve enerji fiyatları tırmanışta. Bu yüzden özellikle alt ve orta gelirliler yeni yardımlarla desteklenecek. Ancak bu krizi tamamen çözmemiz de mümkün değil dedi. Önceki paketlerin kısa vadeli çözümlerden ibaret olduğunu söyledi. Bu kez amacımız halkın mali yüküne kalıcı, uzun vadeli çözüm getirmek olacak. Özellikle gıda fiyatları yüksek kalmaya devam edebilir. Artık sosyal bir dengeye ihtiyacımız var. Unutulan gruplar bu kez yardımların odağı olacak diye konuştu. Biz de hadi inşallah diyelim, bakalım neler gelecek. Gıdada K D V indirimi düşünülmüyor. Bu daha çok zenginlerin işine yarar diyor bakan. dokuz avroluk biletinde halka, vergi mükelleflerine iki buçuk milyara mal olacağını söyledi. Bu büyük bir fırsat. Yaz aylarında toplu taşıma kullanımının artmasını bekliyorum diye konuştu. Biletler bir Haziran'dan itibaren geçerli olacak. Daha kullanım başlamadan bir milyondan fazla dokuz avroluk bilet satıldı. Polis sendikası toplu taşımada kaos yaşanmasından endişe ediyor. Bunun güvenlik sorununa neden olmaması umuluyor. Gerçekten de özellikle iş giriş çıkış saatlerinde trenler metropollerde zaten tıklım tıklım oluyordu. bir Haziran'dan itibaren daha da dolu olabilir. Bu biletler İ S E, İ S E S gibi hızlı trenlerde geçerli değil, bölgesel trenlerde, regional banlarda geçerli ve şehir içinde otobüslerde, S-Bahn'larda, U-Bahn'larda, tramvaylarda kullanılabilecek. Hızlı trene binerseniz yanlışlıkla sorumluluk size ait, cezası altmış avro. Kassel'da bir milyon avro değerinde sahte toplu taşıma bileti ele geçirildi. Biletlerin çoğu internet üstünden satılmış. Böyle bir durumda müşteriler bile sorumlu tutulabiliyor. Yani bir şeyin sahte olduğunu bile bile ucuz diye alırsanız siz de sorumlu olabilirsiniz. Bu gibi işlere prensip olarak hiç bulaşmamakta her zaman fayda var. İki senedir salgın nedeniyle tatil planları erteleniyordu. Bild'in İNZA'ya yaptırdığı ankete katılanların yüzde on altısı bu sene mali nedenlerden ötürü tatil yapmayacağını söyledi. Gidenlerin çoğu da bütçesini kısmaya çalışıyor. Bu şekilde devam ederse bu tünelin sonu pek iyi bir yere çıkmayacak gibi görünüyor. Tünelin sonunda ışık var diye diye bir de baktık ki savaş çıktı, zam çıktı, enflasyon çıktı. Bir iş arama sitesi anket yaptı. Buna göre çalışanların üçte biri ay sonunu getiremiyor. En çok net geliri iki binin altında olanlar etkilendi ve yüzde yetmişine enflasyona rağmen herhangi bir zam yapılmadı. Almanya'daki enflasyon yüzde yedi nokta dört. Dananın kuyruğu sene sonunda kopacak asıl, yıl sonunda ek faturalar gelmeye başlayınca hepimiz büyük sürprizlerle karşılaşacağız. Çünkü doğalgaz ve elektrik maliyetleri çok arttı. Firmalar bunları sene içerisinde faturalara yansıtmıyor. Uzmanlar vatandaş kenara para koysun diyor ama milyonlarca insan zaten ay sonunu zor getiriyor. Hangi parayı kim hangi kenara koyacak orası belli değil.
Vaka sayıları azalmaya devam ediyor. kırk binin altına düştü. Aşılama artmıyor, sabit. üç doz olanların oranı yüzde altmışın altında kalmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı sonbaharda yeni bir korona dalgası bekliyor. Bu yüzden hazırlıklara şimdiden başlandı. Bakan Lauterbach sonbaharda kapalı alanlarda yeniden maske mecburiyeti getirilmesinden yana. Tabipler Birliği doktor açığına dikkati çekti. Birkaç sene içerisinde doktorların yüzde yirmisinin, yaklaşık seksen bin doktorun emekli olması bekleniyor. Tıp fakültelerinin kapasitesi bu açığı kapatmaya yetmiyor. Kontenjanların bu yüzden arttırılması isteniyor. Bir de maymun çiçeği endişesi var. Avrupa Birliği buna karşı aşı ve antiviral satın almaya karar verdi. Bunlar hangi gruplara uygulanacak? O konuda henüz net bir bilgi yok. Bu virüsün, maymun çiçeğinin gelişimi takip altında. Uzmanlar şu an için çok tehlikeli olmadığını, büyük bir salgına dönüşmeyeceğini düşünüyor. Ama ne olur ne olmaz diye önlem amaçlı hazırlıklarını sürdürüyorlar. Macaristan Başbakanı Orban, Ukrayna Savaşı nedeniyle yeniden olağanüstü hal ilan etti. İnsan hakları örgütleri tepkili. Büyük şirketlerin aşırı karlarından ek vergi alacak Macaristan. Şeker, tavuk gibi ürünlere de tavan fiyat getirdi Orban. Şimdi de akaryakıta ve gıdaya zam yapılmasını yasaklıyor. Macar plakalı araçlar sabit fiyattan benzin alacak. Yüksek fiyata satan benzin istasyonlarına ceza kesilecek. Yabancı plakalı araçlar için bu geçerli değil. Yani Sıla yolunda Macaristan'dan geçerken şu an için benzin alamama gibi bir durum söz konusu değil. Ancak biz yüksek fiyatlardan alacağız. Olsun, biz nasılsa kazıklanmaya alışkınız. Bize bir şey olmaz. Bu gurbetçinin parası da gerçekten helal para. O yüzden bitmiyor. Buradan yola çıkıyoruz. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Havayolu şirketinden kuru yemişçiye kadar herkes yaz olsun gurbetçi gelsin diye bekliyor. Afrika'da hayatta kalmaya çalışan ceylan sürüleri vardır. Onlar gibiyiz. Fransa'da Louvre Müzesi'nin eski yöneticisi tarihi eser kaçakçılığı suçlamasıyla gözaltına alındı. Geçen seneye kadar müdürlük yapıyordu. Antik Mısır dönemine ait beş eserin gerçek kökenini gizlemekle suçlanıyor. Fransa'da bir de trafik cezaları ile ilgili değişiklik hazırlığı var. Hız sınırı on kilometreye kadar aşılırsa puan düşülmesin yönünde bir tasarı hazırlandı. Avusturya Cumhurbaşkanı vatandaşlığa geçişin kolaylaştırılmasını istedi. Ancak hükümet bu öneriyi reddetti. Avusturya'da vatandaşlıkla ilgili herhangi bir değişiklik yapılmayacak. Rusya'nın gaz boykotu uygulaması durumunda gıda sıkıntısı endişesi de yaşanıyor Avusturya'da. Sanayiciler böyle bir şey olursa ekonomi yüzde dokuz küçülür görüşündeler. Hollanda'da internet üstünden gerçekleşen saldırılar yüzde seksen sekiz arttı. Geçen sene yirmi beş binden fazla veri ihlali yaşanmıştı. Ülkede görülen maymun çiçeği vakaları da on ikiye yükseldi.
Belçika'da bir süpermarket zinciri yeni bir uygulama başlatmaya karar verdi. Kasiyerle sohbet etmek isteyen müşteriler için ayrı kasalar oluşturulacak ve bu kasalarda konuşmayı seven çalışanlar görev alacak. Bu programın amacı yaşlı ve yalnız insanları daha iyi hissettirmek. Brüksel'de dilencilerin yanlarında on altı yaşından küçük çocuklarla dilencilik yapmaları yasaklanmıştı. Ancak İnsan Hakları Birliği'nin talebi üzerine bu yasa askıya alındı. İsviçreli bir şirket maymun çiçeğini tespit edebilen bir P C R testi geliştirdi. Şimdi bir de o testi istemesinler uçakta. Yakında uçağa binmeden kan tahlili isteyecekler. İngiltere'de Maliye Bakanlığı beş milyar poundluk yeni bir destek paketi açıkladı. Her aileye Ekim ayında dört yüz pound indirim yapılacak. sekiz milyon dar gelirli aileye de bir defaya mahsus altı yüz elli sterlin verilecek. Savaş nedeniyle olağanüstü kar eden enerji şirketlerine yüzde yirmi beş oranında ek vergi uygulanacak. Evet, bugünkü haberler bunlardı. Almanya'da bugün tatil günüydü. Yarın yine iş var. Cenap Şahabettin yüz altı yıl önce gelip şöyle yazmıştı. Almanya'da takvim her gün aynı bayramı ilan eder, çalışma bayramı. Pek bir şey değişmemiş. Peki bugün neden tatildi? Dini bir gün. Hristiyan inancına göre Paskalya'dan kırk gün sonra Hazreti İsa'nın göğe yükseldiği gün olarak kabul ediliyor. Öldükten üç gün sonra dirilip kırkıncı günde göğe yükseldiğine inanılıyor. Bugün bu yüzden Almanya genelinde resmi tatil. Her sene değişiyor ancak her sene Perşembe gününe denk geliyor. Eskiden bugün sadece kanatlı hayvanlar, tavuk gibi, hindi gibi kümes hayvanları yeme adeti vardı. Ancak birkaç yüzyıl önce bu gelenek artık uygulanmamaya başlandı. Türkiye bu aralar ülkede üretilen ürünlere Made in Turkey yazılmasını istemiyor. Türkiye olarak yazılmasını istiyor, Türkçe yazılmasını istiyor. Çünkü İngilizce'de Turkey aynı zamanda hindi anlamına geliyor. Hindi aslında Amerika kökenli bir kuş. Bu İngiltere'ye Osmanlı üstünden gittiği için İngilizler buna Türkiye horozu dediler. Peki biz neden hindi diyoruz? Çünkü Osmanlı'ya da Hindistan üstünden gelmişti. Hindistan'da yüzlerce dil var ama bazı dillerde Hindi'ye Peru deniyor. Çünkü oraya da Peru üstünden gelmiş. Yani herkes geldiği yerin adını vermiş. Mısır'a mesela biz Mısır diyoruz. Aslında Amerika kökenli ama Mısır buğdayı diye piyasaya sürülmüştü. Bu yüzden adı öyle kaldı. Hastalıklara da aynı şekilde geldiği yerin adını vermek gibi bir gelenek var ama bu da doğru olmayabiliyor. Frengi mesela Fransız hastalığı demek. Bu ismi İtalyanlar koydular. Fransızlarsa aynı hastalığa Napoli hastalığı diyor. Trump bir ara koronaya Çin virüsü diyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarıyla İspanyol nezlesi vardı. elli milyon insan bu yüzden hayatını kaybetti. Savaş vardı. Basın bu haberlere sansür uyguluyordu. İspanya savaşa katılmamıştı. Bu nedenle haberleri serbestçe yapıyordu basın. Virüsün kaynağı olmamasına rağmen adı İspanyol nezlesi kaldı. İspanya'da bu hastalığa Napoli askeri deniyordu. Nazım'ın çok güzel bir şiiri var. Biz ki İstanbul şehriyiz. Seferberliği görmüşüz. Kafkas, Galiçya, Çanakkale, Filistin, vagon ticareti, tifüs ve İspanyol nezlesi. Bir de İttihatçılar, bir de uzun konçlu Alman çizmesi. bin dokuz yüz on dörtten on sekize kadar yedi bitirdi bizi. Bugün Almanya'da aynı zamanda Babalar Günü olarak kutlanıyor. Tüm babaların, baba adaylarının, kendi çocuğu olmayan ama başka çocuklara babalık yapan erkeklerin, kadınların Babalar Günü'nü bu vesileyle kutlayalım. Haliyle Almanya'daki Babalar Günü de hep Perşembe'ye denk geliyor. Turgut Uyar da zaten babalar hep Perşembe olur demişti. Söyle ben saçlarımı kestirirsem ne olur? Bir baş kaldırma ancak saçlarından tutulur. Gölleri bölümlediler ve sonra suya gittiler çoğu. Babalar hep Perşembe, anneler hep Cuma olur. Hoşça kalın.